Şükran! Reyyan! Reyyan kızım burada mısın? Şükran ana! Şükran ana! Şükran ana! Reyyan! Neredesin kızım sen, neredesin? Abi! Abi! Ali söyledi burada olduğunu. Hains sen. Abi sen kimsin? kimsin? Abi, abi bir dinle. De bana kimsin sen? Memane Emanete böyle mi sahip çıkıyorsun sen? Nerede benim kızım? Beşlerde düştü. Ne yapacaktın onları bulunca? Ha? De bana. Sen kimsin? Abi, abi be. Miran nereye yanın? Nerede reyan? Nerede benim kızım? Ha? Sen benim kardeşim değil misin? Ben sana onu emanet etmedim mi? Nerede? Ortalık yıkılıyor, sen bana haber bile vermiyorsun. Bu kadar mı nefret ettin ulan sen benim kızımdan? He? Niye saklıyorsun sen benden? Sen benden niye Abi! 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 Ya ben, ben senle babamı korumak için... Korumak mı? Bu mu korumak? Nerede benim canım? He? Değil. Senin derdin korumak falan değil. Sen ailenin başına geçmek için yapıyorsun bunu. Abi. Cihana olmak için yapıyorsun. Burada beni de ailemi de yok sayarsın değil mi? Kast edersin değil mi onları canına? Yaparsın değil mi? Abi, abi. Ben böyle bir şey yaparım sanıyorsun. Ya ben böyle bir şey için sana evlat acısı yaşatırım sanıyorsun. Nerede olan benim kızım? Nerede? Peşlerine düştürsen onların. Nerede kızım? Miran nerede? Ne yapacaksın sen Miran'ı bulduğumda? Öldürecek miydin? He? Öldürecek miydin de bana? Öldürecek miydin ulan yani? Öldürecektim! Anlıyor musun? Öldürecektim! Çünkü ben onu öldürmesem... ...o babamızı öldürecekti. Niye öldürsün Miran babamızı? Ne saçmalıyorsun ulan sen? Oku şunu. Ha? Oku. Oku! Ne yazıyor orada? Azize'nin oğlunu babamız öldürmüş. Mehmet'i babamız öldürmüş. Ben sana ne diyordum? Sen katil değilsin diyordum, sana doğruyu söylüyordum. Sen katil değildin abi. Babam öldürdün Mehmet, anlıyor musun? Bu not bir şekilde Miran eline geçmiş. Ben de onun peşine düştüm. Ne yapacaktım ha? Ne yapaydım? Bırak da babamı mı öldürseydi? Sen ne anlatıyorsun ya? Neydi belirsiz bir not yüzünden Miran'ın canına mı kıyacaktın? Ya not değil ha, sadece not değil. Ben babamın ağzından çıkan söze güvendim. Ben babamın ağzından duydum. Neymiş o? Ne dedi babam? Ne dedi ulan babam sana ne dedi? Abi... Mehmet... Mehmet babam öldürmüş o. Babam öldürmüş Abi! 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 i don't know Y yanlışlar yaptım. Ee, eyvallah. Ama ben ailem için canımı söker ortaya koyarım. Senin evladın da senden ötürü benim ailemdir. Ben yemin ederim onu korumak için aldım eve getirdim. Kaçtı yine bulacağım, yine getireceğim. Sana söz veriyorum. Sağ salim getireceğim. Getireceğim. bizimiz hakkında merak ettiklerinizi hercayenin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.